Arka Mahalle kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bilal ve bugün sizlerle arkadaşlar BedWars oynuyoruz. Yanımda Enes var. Oyun Zamanı kanalından Enes var. Enes Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu an bir kızla ilişkiye girdim. Lütfen beni konuşturmayın.
Evet, şu an arkadaşlar arkada gördüğünüz gibi Enes ilişki yapıyor.
Dur arkasına geçeyim.
Enes Bey bunu videolara görüntülemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Facebook sayfama da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Enes'in kanalına da aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Twitter hesabımı da açacağım. Onu açtım aslında da daha şu an sizlere söylemedim. Onu da bir dahaki videoma falan söylerim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar böyle oyunlar ve serilerin daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video like atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Enes'le aynı takımdayız. Bu fazla gelmez arkadaşlar. Böyle oyunlar
Bok gibi buraya.
olsun ya.
Bu haritayı hiç sevmem ben ya. Hele şu altın toplama yeri var ya.
Ha.
Takılıyorsun falan. Sinir bozucu. Ben direkt ortaya yol yapıyorum valla.
Ya oğlum bu 4x2 falan sevmiyorum ben. Neredesin ha? Adamlar iç içe girmiş. Ayıcıkla. Köpek herhalde. Şuna bak.
Ben şu kızı bir kenara çekeceğim. Siz devam edin oyuna.
Enes Bey. How are you?
What the fuck are you?
Evet. Şok şok şok. Enes kızı köşeye çekti diyeceğim. Yok.
Nerede lan kız kaçmış.
Evet, hemen biz de ortaya gidelim Enes Bey.
Hadi gel beraber. Sen arkama geç. Ama biraz şüpheleniyorum arkama geçsin.
Bak bak. Bana güvenebilirsin. Ben hemen şuradan sen ortadan altın falan topla. Ben de ortaya gelenlerin yerinden onların yerine gideyim ve denden yapalım onları.
Dön dön yapalım.
Evet, denden yapalım onları.
Yani sen de blok alsaydın yani. Aldın mı?
Aldım. Yimah da aldım. 8 tane yimahım var.
Yumak.
Bugün Aydanlı'ya gittim.
Yumami.
Aydanlı.
Haydi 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 haydi. Go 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 go.
Yimahımı da aldım. Kazmamı da aldım. Gidiyorum.
Anti kafirist team win.
Ne diyor?
Go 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 go. Sen adamla şey yap, ben şeyleri alıyorum. Allah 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 Allah.
Ben onların yaptıkları yoldan gidiyorum Enes.
Allah.
Şöyle.
Sen adamların amına da koy. Arada bir.
Adamlar gelmiş mi ki?
Bilmiyorum hiç. Of, 6 tane altın oldu. Çabuk çık şuradan kurtul. Merkez merkez acil destek. Merkez merkez acil destek.
Enes 8 yap, 8.
8 yapacağım. Az kaldı. Aha bir tane şurada. Al onu. Al onu. Allah belanı alamıyorum. Aldım mı ya da alamıyorum.
Adamlar nerede lan?
Bana da ok yap. Bir de peşimden gel sana, tamam mı?
Yalnız ben tane buldum ama kayboldu ya. Hadi lan nerede?
Niye kaybol?
Allah biri gelmiş buraya bizden. Yürü git bunların benim. Bu adam da toplamaya çalışıyor. Ona bırakmam.
Vallahi ben bir yoldan gidiyorum ama inşallah doğrudur. Heh, doğru.
Bizim yoldur kesin.
Doğru doğru. Enes blok da var. Benimki yetmez belki.
Ya of çıkmadı ya.
1.64
8 bir toplayamadım 8'i.
zor çıkıyor. Ha, gidiyorum.
Ortaya geldiğinde dolu oluyor. Ha 10 olmuş lan.
Ha, bazen aynısı hep bana da oluyor var ya.
Birden atlayayım.
Bu adamlar öyle salak ha. Çünkü ortaya yol yapmamışlar.
Neden?
Bilmiyor, oynamayı bilmiyor. Bu arada bugün video dışı tek başıma oynadım Enes.
Şey o değil de öyle dedim de Skywars oynuyordum ben de. Bugün şey bir sürü şeyle hacker'la karşılaştım var ya.
Ha.
Hepsi uçup uçup yanıma geliyor.
Hacker.
Ondan sonra server mı atıyor ne oluyorsa. Nerede lan bizim yol? Hayır yanımda.
Sen niye atıyorsun? Salak gibi bir şey yapmış. Hayvan gibi.
Beni de atıyor, onları da atıyor. Var ya çok malca, ben hile yapsam atsa neyse diyeceğim. Ben namusumla oynuyorum.
Ne olur.
<laughs> Namusumla ekmek kazanıyorum ya. Ayıp ayıp. Sen neredesin şu an?
Ben mi? Bed kırıyorum.
Kırdın mı?
Ve kırdım.
Ya hemen de bitirdin oğlum ya.
Olsun.
Öldürme bari adamları.
Öldürüm öldür.
Ya biraz eğlenek oğlum ya.
Olsun olsun. Ve kazandık.
Hadi oyun şey videoyu durdur, bir elde oynayalım.
Videoyu durdurayım, bir el daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam.
Oraya girince devam edelim.
Evet arkadaşlar, videoyu durdurayım ve bir el daha oynayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Enes'le tekrar oynuyoruz. 5 dakika sürmedi. 5 saniye sürdü sadece arkadaşlar. Enes'le beni ayırdılar.
Evet.
Üf, sevmedim ya.
Öf, bura ne ya?
Ben direkt adam kesmeye gittim. Hadi bu
Ben direkt bed patlatmaya gideceğim.
bindi.
Bedi kapatın arkadaşlar. Buradan valiye sesleniyorum. Bedleri kapatın.
Betleri kapatın yoksa kapatırız sizi. Yo yeah.
Ya bende hala 6 tane tuğla var. Toplayamıyorum.
Toplayamıyorum.
Toplayamıyorum. Toplayamıyorum harbi lan. 6 tane ile kaldı. İşte kız biraz verle bana. Gücünü soktum. Ver çabuk. Şu an ben 6 tane tuğlayla kaldım. Kesin beni serverdan atar şimdi.
Oyunda kasmaya başladı. Hadi hadi go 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 go. Hı, çoğalmaya başladı.
Bizim adam takır takır.
Biz şu an 6 yok 7 kişiyiz. Vallahi bizimki şey gibi. Koyun sürüsü gibi dolmuş. Hackerları dövmeye gideceğim ben şimdi. Sen yaramaz hacker seni.
Enes şey yap. Bilerek bedi açık tut. <laughs> Ben gidip patlatayım.
Yok yok.
Hadi lan Enes. Kırma.
Neden?
Hadi.
Ben zaten bedle ilgilenmiyorum gel.
Gel adamları oyalasın bir şeyler.
Tabi geleceğin varsa göreceğiz.
Şu adam çıksa.
Şey yeni güncelleme gelmiş. Bed Wars'a.
Ne gelmiş?
Takımların artık şey deri şeyleri böyle renkleri.
Biliyorum.
Renk. Çok güzel olmuş bence.
Ha.
Çok seksi. Bence isimleri öyle olmayacak. Giysileri giyecekler. Bazen öyle kandıracaklar var ya, çok iyi olur. Bilmeden gidecekler falan.
Ha.
Ya ama ben şuna bir basamadım gitti. Bu kendisini açtırmıyor ya. Açtırır bana kendini. Açtırmıyor lan harbi. Mavi bir şey geliyor sonra geri gidiyor. Oğlum bak ben deli adamım be. Beni deli etme. Zaten deliyim. Şimdi geldin mi sen?
Geliyor.
Geliyorum. Vay hıyar.
Enes.
Hı.
Bekle. Dur Enes. Çık vurma sakın. Oha.
Attım kendimi aşağı.
Kaplamışsınız Enes seni. Şimdi bir tane adamı öldüreceğim ben. Hadi Enes sen de vurayım. Sana da vurayım. Sana da vurayım. 15 kişiye saldırdım.
Sana vuruyorum şu an.
Vurdum. 2. 1. Tamam.
Takıldım. Allah.
O kadar kişisiniz, beni öldüremediniz. Salak ve öldüm.
Takıldım. <laughs> Takıldım.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.